Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi Yiğit Bulut, TÜSİAD'ı eleştirerek, yıllar önce TÜSİAD adına yapılan bir araştırma sonrası paylaştığınız raporda eklerden birinde bölünmüş Türkiye haritası var mıydı? Bunu gören bazı iş adamları dernekten ayrıldı mı? Siz açıklayın. Açıklamazsanız ben açıklayacağım dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın baş danışmanlarından Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi Yiğit Bulut, Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği'ne çağrı yaptı. Twitter hesabından yaptığı paylaşımlarda MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin meclisteki grup toplantısında TÜSİAD'ı ağır şekilde hedef aldığı sözlerini hatırlatan Bulut, Sayın Bahçeli'nin sorusu ve vurgusu çok önemli diyerek MHP liderinin konuşmasındaki TÜSİAD'ın menşei ve mensubiyet duyduğu ülke neresidir? Bir kez olsun milli olun, bir kez olsun Türkiye'nin meşru tezlerine ve politikalarına destek verin sözlerini tekrar etti. Bulut ikinci paylaşımında da yıllar önce TÜSİAD adına yapılan bir araştırma sonrası paylaştığınız raporda eklerden birinde bölünmüş Türkiye haritası var mıydı? Bunu gören bazı iş adamları dernekten ayrıldı mı diye sordu. Sorularına yanıt isteyen Bulut, TÜSİAD'a siz açıklayın, açıklamazsanız ben açıklayacağım diye seslendi.